Merhaba, hadi bugün vücudumuzun derinliklerine dalalım ve o pek de bilinmeyen ama aslında her şeyimizi yöneten gizli komuta merkezini, yani iç salgı bezlerini keşfedelim. Merak etmeyin, sınavda tam puan almanızı sağlayacak bütün sırları da açığa çıkaracağız. Hazır mısınız?
Şöyle bir düşünelim, hani sıcak bir şeye dokununca elimizi anında çekeriz ya, bunu yapan sinir sistemimiz süper hızlı çalışır. Peki ya boyumuzun uzaması, uyku düzenimiz ya da modumuzdaki o iniş çıkışlar, bunlar saniyelik işler değil, değil mi? İşte bu yavaş ama çok önemli işleri yöneten bambaşka bir komuta merkezi var.
Vücudumuzda aslında iki tane ana iletişim ağı var diyebiliriz. Biri sinir sistemi. Ani refleksler için kurulmuş bir acil durum hattı gibi ışık hızında çalışır. Diğeri ise bizim bugünkü konumuz olan iç salgı bezleri. O da daha çok bir satranç ustası gibi sakin, sabırlı ve uzun vadeli planlar yaparak vücudu yönetir. Peki bu kadar sakin çalışan bir sistem nasıl oluyor da bu kadar etkili olabiliyor? Gönderdiği o gizli mesajlar tam olarak ne? Gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım.
Evet, tanım tam olarak bu. İç salgı bezleri hormon dediğimiz kimyasal haberciler üretiyor. Ve bakın burası çok kritik, bu habercileri bir boruyla falan değil, doğrudan kanın içine bırakıyorlar. Bu sayede hormonlar kanla birlikte bütün vücudu dolaşıyor ve ufacık bir miktarı bile devasa etkiler yaratabiliyor.
Bu sistemi aklınızda tutmanın en kolay yolu bu benzetme aslında. İç salgı bezlerini birer postane gibi düşünün, hormonları da mektup, kan damarları ise bu mektupları taşıyan yollar. Mektuplar sinir sinyalleri kadar hızlı gitmez belki ama doğru adrese ulaştıklarında büyüme gibi, metabolizma gibi çok ama çok önemli değişiklikleri başlatırlar.
O zaman bu önemli mektupları gönderen postaneler hangileri? Gelin bu sistemin ana oyuncularıyla, yani bizlerimizle bir tanışalım.
Ve işte karşınızda vücudumuzun yönetim kurulu. Beynimizin hemen altındaki orkestra şefi hipofiz bezi. Hem büyümeyi kontrol ediyor hem de diğer bezlere ne yapmaları gerektiğini söylüyor. Boynumuzdaki tiroid bezi vücudun enerji santrali gibi metabolizma hızımızı o ayarlıyor. Karnımızdaki pankreas kan şekerimizi dengeleyerek enerji seviyemizi yönetiyor. Ve tabii ki eşeysel bezler, ergenlikten üremeye kadar her şeyden onlar sorumlu.
Ve sakın unutmayın, buradaki en önemli nokta bu. Bu bezlerin hiçbiri tek başına hareket etmez. Hipofizden gelen bir sinyal, tiroid bezini anında harekete geçirebilir. Pankreasın salgıladığı bir hormon, bütün enerji seviyemizi etkiler. Hepsi, vücudun o hassas iç dengesini korumak için sürekli iletişim halinde olan mükemmel bir takım.
Harika. Peki tüm bu bilgiler sınavda bizim karşımıza nasıl çıkacak? Hadi şimdi başroldeki bu bezlerin görevlerine ve sınav için en kritik tüyolara odaklanalım.
Eğer bu konudan soru kaçırmak istemiyorsanız, şimdi söyleyeceklerime ve hemen sonraki slaytta göreceğiniz o tabloya çok dikkat edin. Çünkü konunun bütün özü, bütün anahtarı tam olarak burada yatıyor. Bakın bu tablo bilmeniz gereken her şeyi özetliyor. Vücudun genel kontrol mekanizmasına ne diyoruz? Denetleyici ve düzenleyici sistemler. Bu sistemin kaç kolu var? 2. Biri hızlı olan sinir sistemi, diğeri yavaş ve uzun süreli kontrolü sağlayan iç salgı bezleri. Sınavda size bu bezlere örnek verin dediklerinde de aklınıza hemen hipofiz, tiroid, pankreas ve eşeysel bezler gelecek. İşte bu kadar basit.
Süper! Şimdi öğrendiklerimizi son bir kez toparlayalım ve hafızamıza iyice kazıyalım. İşte bu konunun en kritik, en can alıcı noktaları.
Yani asla unutmamanız gereken şey şu. Vücudumuz sadece ani tepkilerle değil, aynı zamanda hormonlar aracılığıyla yavaş ve düzenli bir şekilde de yönetilir. Bu dört ana bezi ve onların genel görevlerini bilmek, bu konuyu anlamanın anahtarı. Unutmayın, bu sistem olmadan ne büyüme olurdu, ne gelişme, ne de iç denge.
Peki, bütün bu bilimsel bilgiler bizim günlük hayatımızda ne anlama geliyor? Gelin bu analizimizi ufkumuzu açacak küçük bir düşünceyle tamamlayalım.
Büyümeniz, ruh halinizdeki en ufak bir değişim, hatta acıkmanız bile. Hepsi bu gizli komuta merkezinin eseri. Artık biliyorsunuz, vücudunuz sadece bir makine değil, aynı zamanda size sürekli mektuplar gönderen akıllı bir posta servisine sahip. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.